Evet, ampiri kukalar. Hastasıyız dede. Evet, 22. Uluslararası Çevre ve Enerji Fuarı'ndayız. Gassero'dayız.
Tamer Çalışkan ben, makine mühendisiyim. Sektörde farklı firmalarda görev aldım. Çok kısa bir süre önce de burada başladım.
Gassero'da.
Gassero'da ısıtma, soğutma, havalandırma üzerine aktif olarak faaliyet gösteriyorum.
Şimdi ben bu cihazı sökeceğim, parçalayacağım, izin veriyor musunuz? Tamer Bey.
Parçalayın ama sonra tekrardan eski haline getirmemiz lazım.
Yok, olduğu gibi bırakırım abi, millet de görsün.
<laughs> Evet.
Evet, şimdi cihazı tornavidayla açacağız, biraz kurcalayacağız.
Evet.
Bakalım ne var ne yok.
Evet. Evet.
Aramızda değerli mühendislerimiz de var. Onlarla beraber bir bakacağız.
Evet.
İzin veriyorsunuz.
Buyurun. Tabii tabii problem.
Sonra bizden davacı olmazsınız.
Yok, olmayız.
Mekanik Tesisatçılar Dünyası.
Olmayız.
Tamam. Toplayabiliriz yani. Söksek toplayabiliriz.
Toplarız. Toplarız. Evet, doğru.
Mühendislerimiz var. Sıkıntı yok. Evet, tamam.
Evet, problem yok.
Teşekkür ederim. Evet. Tornavidamız. Lokman! Ver oğlum müziği! Evet. Tamer Bey. Haddimiz olmayarak parçaladık.
Estağfurullah.
<laughs> Şimdi değerli mühendislerimiz Faruk Bey, Mahmut Bey, Şerif kardeşim de yeni bir aramıza katıldı. Tanımadığım için. Yeni mezun bir genç mühendisimiz. Şimdi Tamer Bey, nedir bu kojenerasyon cihazı? Görevi nedir?
Kojenerasyon cihazı şöyle. Normalde doğalgazdan ürettiğimiz elektriği hem binamızda kullanmak hem de bu cihazın verimini tam olarak performansını %90-95'lere çıkarmak için de cihazın çıkardığı atık ısıyı da sizin kalorifer devrenizde 80-60 su sıcaklığında kullanabilmek. Ayrıca istenirse bir eşanjör aracılığıyla da kullanma suyu için 60-40 gibi mesela bir sistemle binanın kullanma suyu ihtiyacını karşılamak için üretilmiş bir cihaz. Bunu yaptığımız zaman biz hem elektrik olarak Normal kullanılan birim fiyatlardan elektriği ürettiğimiz gibi aynı zamanda
Şimdi biz doğalgazla elektrik mi üretiyoruz?
doğalgazla elektrik üretiyoruz.
Aa.
Evet, evet. Bu normalde mesela 50 kW olan bir cihaz. İçerisinde bir motorumuz var. MAN marka bir motor. Bunu yurt dışından getiriyoruz. Diğer ekipmanlarını burada tedarik ediyoruz ve birleştiriyoruz. Bu şekilde.
Yani Türkiye'de üretilen bir yani cihaz, motor dışarıdan geliyor.
Evet. Evet.
Peki şimdi klasik bir soru soracağım. Yani halk diline biraz inelim, değil mi? Abi saatte kaç para yakıyor? Onu bir söyler misin? <laughs>
Şimdi normalde şöyle. Doğalgazın belli bir birim fiyatı var. O birim fiyatı normalde bunun elektrik birim fiyatına dönüşümü artı ısı enerjisine dönüşüm var. Yani birebir böyle birim fiyat olarak değerlendirmek lazım. Hem elektrik birim fiyatı hem doğalgaz birim fiyatı hem de kullanılan sıcak suyun verdiği kalorimetre değerinden verdiği bir ısı değerinin hepsini birlikte karşılaştırmakla.
Ama ortalama bir şey siz belirlemişsiniz. Yani bakın ben halkımızın soracağı, mühendislerimiz bile yani çok detaya inmeye gerek yok bence. Saatte demeyelim. Kilometrede kaç para yakıyor abi bu araç?
Şöyle düşünün. Normalde 50 kW bu. 50 kW siz enerji alabilmeniz için normal elektrik olarak doğalgazın birim metreküpü belli. 1 metreküp doğalgaz işte 8250 kilokalori veriyor.
Evet. Tahmini ortalama verin. Yani çok detaylı olmasın.
İşte normalde birim fiyatı ben 3,5 TL civarında diye biliyorum. İşte saatte işte bu diğer 50 kW civarında, 50 kW olduğu için yaklaşık 40 metreküp gibi yakar. 40 TL gibi, pardon 120 TL gibi bir rakam diye bir düşünebiliriz mesela saatte yazdığı yaktığı.
Saatte. Ama Mahmut Mühendisin karşıladığı, ürettiği enerji yeter.
40 katı o zaman.
O şeye, rakama değer mi?
İşte onu deneyeceğiz ve göreceğiz.
Test etmek lazım. Doğru söylüyorsun.
Aynen, test etmek lazım.
Doğru. Bunun Avrupa'da daha küçükleri de çıktı.
Tamam o zaman. Tamer Bey, siz o zaman bu cihazı biz giderken paket yapın bize.
Yani duvar tipleri.
Tamam mı abi? <laughs> Biz bunu bir götür deneyelim. Birkaç ay beklemeyin.
Evet, doğru.
<laughs> Tamam mı?
Doğru söylüyorsun.
Ondan sonra biz test sonuçlarını size mühendislerimizle, takipçilerimize beraber bildiririz.
Hayır, beklemeyin. Paket.
Yaparız değil mi test?
Yaparız tabii ki.
Şey yapalım mı? Test, bizim test ekibi oluşturacağız zaten. Ürün inceleme ekibi. Katılırsın değil mi sen de?
Katılırım abi.
Genç mühendislerimizi aramıza katacağız. Ürün inceleme ekipleri oluşturuyoruz Tamer Bey.
Öyle mi?
Ne diyorsun?
Süper. Harika. Çok güzel olur.
Ha? Bize mesela
İzlerim. Türk mühendislerinin de bunu yapması lazım.
bu konu hakkında Mahmut Bey soracağım bir şey var mı?
Benim soracağım bir şey yok. Sonuçta cihazı çalışmadan, uygulamadan,
Çalışmadan da
Bak, görmeden.
görmeden bir şey diyemiyoruz.
Doğru.
O sebepten dolayı projelerimizde uygulayacağız, göreceğiz. Ondan sonra doğalgazla elektrik arasında bu sistemle kıyaslamayı yapacağız.
evet.
Hangisi daha verimliyse onu tercih edip.
Ama şey ilginç geldi. Doğalgazla çalışması bence şey yani kabul edilebilir.
Evet. Evet.
Bunların doğalgazla çalışanları olduğu gibi biyogazla da çalışanları var aynı zamanda Avrupa'da.
İlgi çekici. Hı.
Yani onlar da çok yaygın kullanılıyor ama Türkiye'de daha biyogaz tabii o kadar şey olmadı. Gündeme gelmedi, yayınlanmadı ama bu şekilde değerlendirebiliriz.
Yaygın, evet.
Yani
Aslında Türkiye'de biyogaz çok Uygulanabilecek bir şey.
Evet.
Yani tarım ülkesi ve bir sürü yerde olan şey maalesef yani bu çok gerideyiz yani bu konuda.
Kullanılabilir olduğu halde çok genelleşemedi. İşte yavaş yavaş olacak bunlar da.
Evet, yani böyle teknolojileri işte bilmiyoruz, çoğumuz bilmiyoruz. Yani bilenler de yüzeysel olarak bildiği için yani bu konuda da biz seminerler Gassero ile yaparız inşallah.
Doğru. İnşallah.
Bu konuda mühendislerimizin, ustalarımızın, teknikerlerimiz çok bilgiye açlar.
Hep beraber.
Bunları bir şekilde duyurmamız lazım. Bizim de buna etkimiz var mekanik tesisatçılar dünyası olarak.
İnşallah.
Gassero ile de böyle bir çalışma yapalım.
İnşallah.
Isı pompası demiştiniz.
Bakalım.
Onlar da var.
Evet.
Kazan brülörlerimiz var.
Tabii tabii.
Kazanlarımız var.
Evet.
Şuradaki cihaz neydi? Onu ben bir de tekrar alayım da.
Arkadaki cihazımız yoğuşmalı kazanımız bizim. Yer tipi.
Ha.
Normalde paslanmaz çeliktir içerisi. Biz onu da Amerika pazarı için geliştirdik. Buradan Amerika'ya büyük ihtimalle ihracat yapacağız. İlk ürünümüz teste gönderildi. Çok kısa bir süre sonra inşallah ona da başlamış olacağız.
Yani yine Türkiye'de üretim.
Biz bu üründen aynı zamanda Ultrabox de Alubox diye modelimiz var. Çin'e gönderiyoruz aynı kazandan. 1 megawatt gücünde geçen hafta 2 tane konteyner gönderdik mesela. Yaklaşık 60 tane kazan. Yıllık yaklaşık bir 400 gibi bir hedefimiz var Çin'e 1 megawatttan. Oradaki merkezi sistemlerin kurulumu ile ilgili çalışmalar yürütüyoruz. Orada bir partnerimiz var. Yani Türkiye için yoğuşmalı kazan üretmeye devam ediyoruz. İnşallah güzel şeyler yapacağız.
Evet, çok teşekkür ediyorum Tamer Bey. Memnun oldum.
Ben
Evet arkadaşlar, yine Türkiye'de bir ilki yaptık. Mühendis Faruk mühendisim şöyle gelsene. Saklanıyor arkadaş. Şöhret olmak istemiyor. Bir ilki yaptık. Bir fuarda mühendislerimize, değerli mühendislerimize, değerli yetkililerimize bir cihazı paramparça ettik. Buyurun abi. İşte yaptık. Bizi standlarına, firmalarına, fabrikalarına davet edecek firmalarında gideceğiz. Daha farklı çalışmalar inşallah yapacağız. Bugün Gassero Kazan firmasındaydık. Ne fuarıydı müdürüm?
ICCI. ICCI.
Ay, ben söyleyemiyorum da.
Enerji fuarı diyelim kısaca.
<laughs> Evet, enerji fuarındayız. Gerçekten güzel şeyler gördük. Teşekkür ediyorum müdürüm tekrar.